Evet arkadaşlar, şimdi Uygur Türkçesinden şöyle metinleri bir incelemeye başlayalım. Kalyanam karayt papam karayla başlayalım. Hadi bakalım. Taşkarı ilinçüke atlanturtu erti. Yani prensi dışarıya ilinçüke gezintiye ne yaptı diyor? Gezintiye çıkarmak üzere gezinti için atlanturdu erdi. Yani atın üstüne bindirdi, atlandırdı diyor. Atın üstüne bindirdi şeklinde diyor. Taşgaru. Bakın. Taş, garu şeklinde bir ayrım yapmamızda bir sakınca yok. Taş isim kökü, garu, gerü. Burada yön gösterme eki. İlin çüke diyor bakın. İlin çüke. Yani gezinti. Bakın arkadaşlar. Gezinti. O zaman ben burada arkadaşlar gezintiye analiz edelim. Şu şekilde ayırırsak gayet düzgün bir ayrım olur mu olmaz mı gençler? Söyleyin bana. Olur değil mi? Peki arkadaşlar ilmek. Hani böyle ilgi duymak falan diyoruz ya. İlgi duymak anlamlarından sen ilmeği ne yapabilirsin arkadaşlar? Getirebilirsin. İlmekten bunu getirebiliriz. İlmek fiil kökü. İlinmek fiilden fiil yapım eki dönüşlük anlamında veriyor. Bakın ilmek, ilgi duyulan şey, gezinti. İlinçü fiilden isim yapım eki. İlgi duyulan şeye K arkadaşlar yönelme durum eki olarak karşımıza çıkar. Doğru mudur? Evet. Bu şekilde arkadaşlar rahatlıkla ayırabiliriz. Atlanturdu erti. Bak. Attan atlamak, atlanmak, atlanturmak, atlanturtu, erti şeklinde sınıflandırabiliriz. At isim kökü, atlamak isimden fiil yapım eki, Atlanmak fiilden fiil yapım eki. Tur yine fiilden fiil yapım eki. D. Bu nedir arkadaşlar? Belirli geçmiş zaman eki. Ek fiil gelmiş burada değil mi arkadaşlar? Yardımcı fiil ek fiil gelmiş. O zaman atlan turdu erdi. Bakın arkadaşlar belirli geçmiş zamanın ikincisi d olduğu için hikayesi. O zaman belirli geçmiş zamanın ne olmuş arkadaşlar? Hikayesi olarak karşımıza çıktı. Anlaştık? Geldik. Balık taştın. Şehir dışından ya da şehir dışında. Bakın hemen burada taş, tın derken ayrılma hal ekini görüyoruz değil mi? İsim kökü. Arkadaşlar artık burada dağdan kurtulduk. Ayrılma hal eki direkt olarak Uygur Türkçesi dın olarak çıktı. Bak. Tarıkçılarak çiftçileri tarımaktan tarık tarla tarıkçılar ak şeklinde ayırabilirim. Bak. Tarımak fiil kökü. Çift sürmek, çalışmak. Tarık fiilden isim yapım eki. Bu burada isim oldu artık. Bu bir tarla oldu. Tarıkçı, tarlacı. Arkadaşlar isimden isim yapım eki. Yani şurası da çiftçi oldu. Değil mi arkadaşlar? Lar çoğul eki. Bu da nedir arkadaşlar? Belirtme durum eki. Demek ki şu an tarıkçılarak demiş ama bu arkadaşlar tarıkçılarık dese de olurdu. Zaten arkadaşlar ne ağzında ak şeklinde görüyorduk. Demek ki biraz öbür ağızdan bir yazıda etkilenebilir. Körür erti. Bak rahatça görürdü, körmek, körür, erti. Şimdi ben burada görürdü demişim ya. Hani ben bir şey söylemiştim size. Geniş zaman kök Türkçedeki gibi şimdiki zaman anlam verebiliyor demiştim ya. Görür erti görüyordu şeklinde de çevirebilirsin. Körmek fiil kökü. Körür geniş zaman eki. Hop ek fiil geniş zamanın neyidir arkadaşlar burada? Geniş zamanın hikayesi şeklinde karşımıza da rahatlıkla ne yapar? Çıkar. Evet gençler, kuruk yirik. Yani kuru yeri sulayıp ol yeri, öl yeri, yaş yeri toprağı tarıyu ekerken. Değil mi? Tarıyu ekerken. Şimdi arkadaşlar buraya beraber bakalım. Kuru yeri bakalım. Kurumaktan Kuruk. Doğru mudur arkadaşlar? Kurumaktan kuruk. O zaman bu fiil kökü kuruk derken de bu fiilden isim yapmış. Doğru mu? Hem de sıfat görevine bürünmüş. Yeri derken bak yir ik. Ne diyor? Nereyi sulayıp diyor? Kuru yeri sulayıp diyor. Nereyi sulayıp? Neyi sulayıp? Kuru yeri sulayıp. Bakın gördüğün zaman nesne durumuna gelmemiş mi bu? Nesne. Nesne belirtme durum eki değil miydi? Yer isim kökü. Arkadaşlar bu da belirtme ne eki olarak karşımıza gelecek arkadaşlar? Durum eki olarak gelecek. Bak. Suyun altında çizelim. Su, hatta şöyle yazalım. Arkadaşlar su, suva, yu. Su, <coughs> su demek. İsim kökü. İsim kökü bildiğimiz su demek. Suvamak isimden fiil yapmışım arkadaşlar ben bunu. U da nedir arkadaşlar? Zarf fiil, hem de çokça kullanılan bir zarf fiil. Sulay. Öl yerik yani yaş yeri. Yaş yine burada arkadaşlar ne oluyor? Sıfat. Tarıyor. Ekerek. Ekerlerken. Neyi ekerlerken? Ne diyor? Yaş toprağı, yaş yeri. O zaman yer ik diyeyim ben buna. O zaman isim kökü hop neyi sorusuna cevap veriyor. O zaman arkadaşlar bu da belirtme. Ne ekidir gençler? Durum ekidir. Tarıyor. Tarımak. Çift sürmek, ekmek. O zaman al sana tarıyor. Tarımak fiil köküdür. U da burada komik bir şekilde nedir dersek cevap nedir arkadaşlar? Zarf fiil. Anlaştık mı? Evet. Şimdi geldik buraya. Kuş kuzgun sukar. Kuş kuzgun sukar. Gaga vurur. Tamam mı? Sukmaktan sukar. Gaga vurmak. Değil mi? O zaman ben buna fiil kökü derim. O zaman ben buna arkadaşlar geniş zaman eki derim. Ama mesela hani ben burada gaga vurur dedim ya arkadaşlar geniş zamanda. Yani o ne de olabilir arkadaşlar? Gaga vuruyor şeklinde karşınıza gelebilir mi? Gelebilir. Yani adam orada sana gaga vuruyor şeklinde şimdiki zaman anlamında can isterse verir. Al. Yine çekip çıkarıyor. Bakın yulumaktan yuluyor. Al. Geniş zaman eki bir daha geldi. Fiil kökü. Arkadaşlar bu da geniş zaman eki. Sansız tümen. Bak sansız tümen. Sayısız tümen 10.000. 10.000. 10 binlerce.
Samak, saymak. San, sayı, sansız, sayısız. Samak, fiil kökü. Saymak ya da hesap etmek. Hesap etmek anlamlarında düşünebilirsin. San, fiilden isim yapım ekidir. Beraber kullandığın zaman hangi anlam verirsin? Sayı. Sansız da isimden isim yapım eki olarak kullanılır. Gördük mü? Evet. Demek ki sansız tümel, sayısız on binlerce özlük öldürür. Canlı öldürür diyor. Bak. Özlük. İsim kökü, isimden isim yapım eki. Ölürür demiş değil mi? Ölmekten hop ölür ür. Ölmekten ölür demiş. Bak ölmek fiil kökü, ölürmek. Fiilden fiil yapım eki. Bu da nedir arkadaşlar? Geniş zaman eki. Yani bu öldürür demiş ama geniş zaman anlam verip öldürüyor da diyebilirsin. Zaten şimdiki zaman anlam verip zaten çoğunda da şimdiki zaman anlamının verdiğini arkadaşlar bilelim. Anlaştık mı? Tarık bakın. Tarla tarımaktan gelir. Tarımaktan tarık. Tarımak fiil kökü, tarık tarılmış şey, fiilden isim yapım eki ve bu hangi anlama gelmiş gençler söyleyin bana? Tarla anlamına gelmiş. Tarıyı yapmıştık. Hop zarf fiildi. Amarı tınlıkları. Yani burada diyor ki arkadaşlar tarık tarıyor, tarla tarıyarak sürerken tarla sürüp amarı tınlıkları. Yani bazı kuş avcısı canlıları. Yani burada kuş avcısını hani yorumlayabiliriz ama amarı bazı canlıları. Tın, tınlık, tınlıklar. Bak biraz önce ak şeklinde çıkmıştı, ık şeklinde çıktı, tamam mı? Yani I, A değişimi karşımıza çıkabilir. İsim kökü, isimden isim, yapım eki, E, bu da çoğul eki, bu da arkadaşlar belirtme durum eki. Tamam mı? Canlıları. Kimi? Canlıları. Geldik. Kuşçu, kuşçu. Geyikçi, yaban avcı, yaban avcısı ya da geyikçi. Arkadaşlar kısaca geyikçi de, istersen kuşçu da, İstersen balıkçı da aynı mantıkla ayrılır. Bunlar isim köküdür. Şunlar da gençler isimden isim yapım eki meslek ekleri yapar. Avcı avcı, torcu torcu, aile kuş avlayan, tuzakçı tuzakçı, hepsi bolup, tuzakçı olup, bolmaktan bol up. Bolmak fiil köküdür. Bu da nedir arkadaşlar? Zarf fiildir. Ayık yani kötü. Hatırladınız mı burayı? Evet. Kök Türkçe'de an yık vardı. Palatan ne? Kötü. Uygur Türkçesinde ayık ya da anık şeklinde çıkardı. Bak ayık şeklinde çıkmış değil mi? Bu demek ki bu eserin Uygur Türkçesi Y ağzında alakalı bir kelime olduğu belli. Kılınç. Arkadaşlar iş, tamam mı? Kılınç. Kılmaktan kılınç. Şöyle yapalım. Evet. Kılmak fiil kökü. Kılınmak fiilden fiil yapım eki. Kılınç da fiilden isim yapım eki. Yapılan şey yani iş. Kılır. Yani diyor ki olup kötü iş ya da işler yapıp. Tamam mı? Yapıyor ya da yapar. Şu gördüğümüz gibi geniş zaman eki ama şimdiki zaman anlamı da veriyor. Tınlıklarak bir de ayırmayalım, sonundaki belirtmeydi. Canlıları ölürür, öldürür. Anlaştık? Geldik buraya. Ama rıtınlıklar bazı canlılar, insanlar diyor ki çıgar enirer. Yani iplik enirir, eğiriyor. Hani anneannem babaannen yapar ya, yünü eğirir, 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 ip olur işte. Enirer, yün enirer. Yani iplik eğiriyor, yün eğiriyor. O zaman enir er. Bu bir fiildir. Bu da arkadaşlar ne ekidir? Geniş zaman ekidir. Ama gördüğümüz gibi şimdiki zaman anlamını veriyor. Kentir eriner. Kendir eğiriyor. Böz bertetip, bez örüp. Bak bertetip örmek. Bertmekten, bakın dikkat edin. Bertmekten bertetmek. Tamam mı? Bertetmekten bertetip. Dikkat. Bertmek. Fiil kökü. Bert. Berk falan buradan gelir. Sıkı. Bertetmek fiilden fiil yapım eki. Sıkılaştırmak, örmek. İpleri ben sıkılaştırıyorum, örüyorum değil mi? Sıkılaştırmak. Bu da nedir? Zarf fiil. Kars tokuyur. Kumaş dokuyorlar. Buradaki ur arkadaşlar direkt olarak geniş zaman ekidir. Ama şimdiki zaman anlamını verdiğinde görelim.
Takı ve yime, takı yime ve yine. Bakın takmaktan takı. Takmak fiil kökü arkadaşlar eklemek anlamlarında kullanılır. Takı da fiilden isim yapım eki, artık bu kalıplaşmış. Kalıplaşmış zarf fiil olarak geçer çünkü artık ve anlamında. Yime, adruk. Adruk başka, diğer, ayrılmış olan, değil mi? Adruk ayrılmış olan. Admaktan adırmak ama düşecek ve adruk. Bakın fiil kökü admak, adırmak fiilden fiil yapım eki, ayırmak ayrılmış olan. Bu da fiilden isim yapma eki. Bu hangi anlamlara gelir? Diğer ya da başka, ayrılmış olan, diğerlerinden farklı olan uzlar, ustalar. Umak muktedir olmak değil miydi? Yapabilmek, muktedir olmak. Umak, fiil kökü uz, fiilden isim yapım eki. Bu da direkt olarak ne eki olarak çıkar? Çoğul eki. Kendi kentü, kendi kendini, uz, iş. Usta anlamlarında değil miydi arkadaşlar? Kendi kendini, uz, zanaat, iş, umak, fiil kökü muktedir olan uz, fiilden isim yapmak eki. Demek ki usta, zanaatkar, zanaatini yapan, kendi uz işin, yani diyor ki kendi uzman olduğu usta işini, ne diyor işini, zanaatini işleyir diyor. Şimdi bak, kendi zanaatini, kendi işini, tamam mı? Şöyle diyeyim ben, kendi iş, i. Kendisinin işi. İsim tamlamasını gördün mü? İş. İsim kökü, kendisinin işi. Tamlamanın ikinci unsuru ne olurdu arkadaşlar? Üçüncü tekil iyelik olurdu değil mi? Burada işin derken ne gelmiş buraya? Ne gelmiş. N'de nedir dersem cevap açıktır arkadaşlar. Ne ekidir? Belirtme durum ekidir. Anlaştık mı? Evet. İşleyür. Bakın. İşten işleyür. Değil mi? İcra ediyor, eder. İsim kökü L isimden fiil yapım eki. Buradaki ürde geniş zaman ekidir. Ama burada şimdiki zaman anlamı da verebiliyor. Adruk adruk, başka başka, ayrı ayrı, diğer diğer, bunu yapmıştık. Emgek emgenür. Yani emge sıkıntı çekiyor. Bak, zahmete katlanmak. Emgek Emgenür. Bakın. Emgemek, zahmet çekmek, sıkıntı çekmek fiil kökü. Emgek derken ben fiilden isim yaptım. Zahmet. Emgenmekte de fiilden fiil yaptım. Ürde ne oldu arkadaşlar? Geniş zaman eki olarak tarihe geçti. Anlaştık? Evet. Yalnız dediğim gibi şimdiki zaman anlam veriyor. Yunt, ut, yunt, at, ut, sığır, çokar. Başına vurup öldürmek. Çokar, çokmak. Fiil kökü. Bu da geniş zaman neyidir arkadaşlar? Eki. Koy. Bak kon dememiş. Koy. Yazı. Koyun, lagzın, değil mi? Yani koyun, domuz, ulatu. Burada V anlam vermiş ama uldan gelir bu. Ul. Ul arkadaşlar isim köküdür. Temel, esas anlamlarına gelir. Bak. Ulamak isimden fiil yapım eki, yani temel esasın üstüne ekledim. Ulatmak fiilden fiil yapım eki. I da fiilden isim yapım eki, yani bir nevi kalıplaşmış zarf fiil olarak çıkar. Tamam. Tınlıklarık canlıları, bunu bir kere de ayırmıştık, bir kere de ayıralım. Tın, tınlık. Bak tını olan, sesi olan. Hop. Evet. Tın. İsim kökü tınlık. İsimden isim yapım eki. Bu ne ekidir? Çoğul eki. Bu da belirtme durum ekidir. Tamam. Ölürür, öldürür, terisini soyar. Derisini soyar. Tamam mı? Bakın canlıların derisi. Kimin derisi? Canlıların terisi. İsim tamamlaması. Gördün mü? Deri isim kökü, si tamlaman ikinci unsuru iyilik ekinden aklımıza gelsin. Üçüncü tekil iyilik. Terisin derken ne de nedir? Derisini soyar. Neyi soyar? Derisini soyar. Nesne durumu olduğu için belirtme durum eki. Kan ügüz akıtar. Yani kan ügüz. Kan denizi nehri akıtıyor. Bak geniş zaman ekidir ama arkadaşlar, yani karşımız arkadaşlar hani burada hangi anlam veriyor? Şimdiki zaman ayıracak olursak akmaktan akıtar. Fiil kökü, fiilden fiil yapım eki, geniş zaman eki. Etin kanın satar. Etini kanını satıyor. Kimin? Canlıların Kimin? Canlıların et in. Canlıların kan ın. Bak. Ne diyor? Canlıların eti, canlıların kanı. Şunlar gençler üçüncü tekil ne ekidir arkadaşlar? İyelik ekidir. Nereden anladık hocam bunu? Çünkü tamlamanın ikinci unsuru. Tamam. Satıyor. Neyi satıyor? Etini, kanını. Bunlar da neyin sorusuna cevap verdiği için üstüne gelmiş olan belirtme ne ekidir arkadaşlar? Durum ekidir. Geniş zaman ekidir ama şimdiki zaman anlamını ne yapıyor arkadaşlar? Veriyor. Tamam. Anın öz igüdür. Onunla kendini besliyor. Onunla besliyor. Bak yükleme bağlandığına dikkat edin anının. Tamam mı? Bak onunla besliyor. Burada diyor ya anın igidir. Onunla ne yapıyor demiş arkadaşlar? Besliyor. Yani burada benim üstünde durduğum şey ne? An, ın. İşte buradaki ın üstünde duruyorum. An, ın. Bu o zamiri, isim kökü ol zamiri. Güzel. Anın, bu da zamir fosili. Zamir neyisi? Bak buraya dikkat. Onunla besliyor. Yükleme bağlandığı için sorarlarsa yamultur. Dikkat edin arkadaşlar. Vasıta ekidir. Tamam mı? Çünkü direkt olarak yükleme ne yapıyor? Bağlıyor. Evet. Herkes mevzuyu kolay bir şekilde anlamış oldu mu? Demek ki olay gayet basit. O zaman arkadaşlar diğer videoda sizinle tahlile devam etmek üzere. Tahtada yer kalmadı. Bayağı bir haşat ettik. O zaman diğer videoda devam edelim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Esen kalın.